Tebrikler delikanlı. Tebrikler Yaman Koper.
Baba.
Sağ olun.
Merhaba. Herkese merhaba.
Baba sen bugün biraz fazla mı içtin?
Fazla mı?
Ay ilk kez benim olduğum bir ortamda bu laf başkasına söyleniyor.
Gündüzden beri içiyorum. Ama kendimi frenlemeyi beceremedim. Hayatta en çok ne yapmak istedim biliyor musun?
Bilmiyorum ne.
Abi dur abi. Kenan.
Bana ait olana el sürersen hayatını elinden çekip alırım.
Kesmeyecektiniz oğlum benim gazımı. Tutmayacaktınız beni. Gider ayak hıncımı alacaktım o heriften.
Vallahi ben senden bir olay çıkacak diyordum, patlıyordu. Ama Asım Bey yaptı ters köşeyi.
Ha ben sıçmayı bilirdim onun kıyısına köşesine de. Dua etsin Ender Hanım'la Selim Bey'e.
Tamam lan uzatma işte, boş ver.
Yeni ailene laf edince bozuluyorsun.
Ya ben sen kendini doldurma diye kes diyorum. Hadi gel çıkalım. Ya akşam gitmeyeceksin nasılsa, niye toparlanıyorsun ki? Hadi gel gidelim sahilde bir şeyler için. Bak hala doğum günüm ha.
Doğum günün ama mum dikildi doğum gününe. Hadi sen git arkadaşlarınla iç. Ben de başka yerde kırayım kafayı.
Ya niye otluk yapıyorsun ki şimdi? O ne?
Bir şey değil.
Ne ver bakayım.
Ya bir şey değil.
Lan nereden buldun bu parayı?
Çalmadım, merak etme. Her kuruşunu hak ettim.
Sude Hanım'ın ayrılık hediyesi.
Lan nasıl kabul ettin bu parayı? Git ver bunu geri hemen. Hadi.
Benim adım Yaman Koper değil oğlum. Enayi değilim ben.
Abi.
Tazminatım bu para benim. O kadar insan içinde maskara oldum lan. Vermeyeceğim parayı.
Uf, Kenan ya.
Hani neredesin?
Hadi git sen arkadaşlarının yanına. Herkes yürüsün gitsin kendi hayatına.
Babam nasıl kendini bu hale getirdi? Hayır. Yani ne şekilde olursa olsun bir yandan da bu işin bitmesine seviniyorum açıkçası.
Bitti mi sence?
Bitti. Babam kesin ayrılır artık. Kesin.
Ya gerçekten seviyorsan?